Bugün yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kardeşimle Free Fire oynuyoruz ama kardeşim oynayacak şimdi. Önce ben bunu bir kırayım. Aa, bize bir şey gelmedi. Aa, tamam. Al bakayım abicim benim.
Burası.
Sen bu arada konuşabilirsin. Tamam, böyle yürüt buradan. Evet abicim. Çek birazcık ileriye. Tamam, şu aşağı inebilirsin bence.
Mor.
Mor değil galiba ama orada ışıltılar parlıyor tabii ki. İstersen şu dolmayı kapatabilirsin bence. Tamam, bırak bırak artık, kendisi gidebilir galiba. Şöyle.
Yes.
Şöyle dön artık. Üf, tapınak mı? Tamam. Bu sefer önceki bölümde bir tane sarıyla pembe ışık varmış, göremedik. Abicim nereye gidiyorsun? Arkanda silah vardı ya. Vurma ama, tamam mı? Mermimizi bomboş yere götürme bence. Şuradan çık abicim. Abicim çık buradan. Evet, şu yukarı. Ah, çocuk var orada. Çocuk var. Çocuk var. Tamam. Şimdi canlanabiliyoruz. Bu sefer de ben oynuyorum. Kardeşim iyi oynuyordu ama. Tamam. Şimdi ben kardeşimi öldüren adamları mahvedeceğim. Bakın şimdi. Agalar, kim kardeşimi öldürüyormuş? Ben onları şimdi hemen...
Çocuk şey
Neyse. Araba var aşağıda. Araba var.
erkek çocuk öldürdü.
Şş, tamam. Kimse benim kardeşimi öldüremez. Kardeşimi öldürenleri teker teker canını alırım. Sen kimin kardeşini öldürüyordun lan?
<laughs> Ezik gibi duruyordu bak.
Sen kimsin oğlum? Hayır oğlum, siz kimin kardeşine vuruyorsunuz lan?
Evet.
Kimsin? Teker teker canınızı alırım bu arada. Çocuk gel lan buraya. Kimmiş lan? He? Kim benim kardeşime vuruyormuş? Hepinizi teker teker basarım.
Ben oynayabilir miyim?
Birazdan abiş.
Ben oynayamıyorum.
Ben ölmem.
Sana ben.
Bitene kadar olmaz abicim. Canımızı dolduralım önce.
Hayır.
Aha. Abicim ama sen ölüyorsun ki. Bir tane canımız var. Bir canımız var. Mermi ölürüz. Bir tane. Bayağı bir ilerletelim videomuzu. Tamam. Artık ben oynuyorum. Tamam mı? Sonraki tur sende. Kim bana vuruyor lan? Hangi cilve vuruyor bana?
<laughs> Bizi yerden vuruyorlar.
Araba var. Bana mı?
Bak şuraya saklamışlar. Orada vuruyorlar.
Hiçbir şeyin yok bu arada senin. Hiç güzel bir şey bulma. Susturucu. Tamam.
Abone reklam çıkıyor mu?
Yok. Üçüncü seviye yelek mi?
Free Fire.
Pembe ışık mı? Yok. Bugün hiç nadir silah falan bulamamışız galiba. Kullan mı? Tamam, level 1 diyor. Kullanacağım. Ücretsiz. Harika.
Destek. Sarı, sarı siyah.
Oha. Çok değişik bir tane yetenek var bize.
Abi sağlam sen oldu.
Vuramamıştır. Pembe mi o? Yerde sanki pembe bir şey gördüm.
Şu yolun yanında.
Silah parlıyor galiba.
Duvarın yanında gör.
Kimse vurmamıştır. 4 kişiyi killedik galiba.
<laughs> Sesi duydum. Pişt çocuk. Pişt çocuk.
Çok vuran silah çıkıyor galiba. Tamam abicim, galiba sen çok sıkıldın, al oyna.
Adam vuruyor adam.
Kuru, senin şansına hep böyle adam mı gelecek? Ha? Silah. Ne yapıyorsun? Can doldur, dur, can doldur, dur, dur. Abo canımız çok az. Tamam. Doluyor. Koş. Adamlara saldır şimdi. Canımız doluyorken saldırmak saçma ama. Kuru, arkanda adam var. Kuru, hiç mi beceremiyorsun sen? Aferin. Hı hı. Tamam, evet artık yeter. Kuru, evet artık yeter. Kuru, evet artık bir şey basma sen. Tamam. Oyna.
Tamam.
Kemer mi lan o? Çantayla vuruyor galiba. Adam gördüğün gibi scoop'la vuracaksın. Tamam kuru. Sana vur bir kere. Tamam. Gene oynama bunu. Evet. Uçak geçiyor, vurma. Uçağın oldu.
Uçaktan atladı girdi.
Adamlar aşağı iniyor. Hiç silahları falan toplamıyorsun. Tamam, toplama toplama. Bak mermileri az bunların. Dürbün hiç mi yok ya?
Seyredini görüyor muyuz?
Ölmüyoruz galiba. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Son savaş mı?
Hı?
5 kişi yaşıyor. Ben oynayabilir miyim artık?
Evet.
Çok pis adamlar kaldı.
Ha.
Nerf'tür hepsi. Tavanla adamların kafasına şöyle değil. Pişik GR5. Zamanını dondurduk.
Mesela akşam olmuş mu? Bakayım.
Güvenli bölge olsun.
Evet, akşam olmuş. Akşam olmuş.
Araba mı geliyor? ATV var. Uçağın sesini bir tane uçmaz.
Hadi.
Tamam Batuhan. Demiştim ya ben sana.
Ya gene.
Hızlı olsa bile 50 bassa bile bizim için yeter.
Ya niye yine geliyor?
Ben nereden bileyim?
Ben de inşallah geldi diyorlar.
Az önce ay arabayı kırmışlar. Birisi bizi mi sıktı? Şimdi kırıştı, yandık. Az önce de görmüştük. Giremedim içeri. Tamam, lütfen içeri gir. Ha ha. Az önce içeriye girememiştim.
Silahlara bak. Abi silahlara bak. Abi burası sen vuruyor.
Kim bana vuruyor lan? Kimse bana vurmuyor ki. Kuru alanın içine girdik.
Bunlardan şey yemişiz.
Ay ters yöne mi gidiyoruz? Ya ATV nerede?
Araba gitti.
Galiba evet. Ha, şu silahlara baksana. Bak. Silah kırmızı bir de bak.
Araba gitti. Hı.
Bak. Güzel bir şeye benziyor.
Evet işte en sevdiğim silah.
Kırmızı.
Evet, İkimiz de söyledik değil mi?
Hı. Kimse yok mu ya şöyle? Tamam.
Herkes almış.
Siren geliyor. Çünkü şu yazıyor. Güvenli bölge gelecek birazdan. Adolf Hitler şarkısı gelecek sandım ya.
Kanki.
Bazı.
Ama o baba var var.
Ye. Mantar yiyoruz şu an. Üf. Canlarımız full.
Şöyle.
Ama bunu ben önceki videolarımda görmüştüm diye hatırlıyorum. Çok hızlı bir şey. Buna benziyor daha çok. Buna. ATV geçer bu arada.
Evet, ATV ile aynı. Burada da bir şey var. Aa, gene aynısı. Tuku. Aa, birisi bize vurdu galiba. Şimdi arabanın arkasına geçelim, tamam mı?
Hı.
Birisi geldi mi o arabayı alacakken biz de adamlara vuralım, tamam mı?
Yok ezez.
ATV hayır, ezemez ki mi? Bunu almaya gelsinler, biz de vuralım. Kimse artık uçaktan inmiyor.
Aa, çok geç. Yazarlar geliyor.
Tamam, ben dayanırım. Lan nereye gidiyorsun? Anam patladı lan. Bu araba kullanılmıyor. Sevmezik.
Ocak ses.
Bre. <gasps> Drop iniyor, drop iniyor, drop iniyor. Herkes görmüştür bu. Ay, drop takla attı. İçinde inşallah AVM falan vardır.
Drop ne? Drop.
Silah. Aa, orada da drop vardı. Şurada. Şurada da var köşede. Çocuklar çıkıyor. Bir tane drop düşmüş. Hayda, bir tek sen eksiksin kardeşim. Kırıyorum lan, sana ne abi? Allah Allah.
Niye sen onu <laughs> kafasına bak. Gel abla gel.
Evet arkadaşlar, üçüncüyüz ve ben burada videoyu kapatıyorum.